İrlanda'da bir saldırgan havaalanında ortalığı birbirine kattı. Uçağını kaçırdığı için öfkelenen adam terminaldeki elektronik cihazları söktü. Sonra da aletleri sağa sola fırlattı. Bagaj ağırlık kontrol cihazını tekmeledi. yirmili yaşlardaki yüzü maskeli ve üstü çıplak adam giriş kapısında dehşet saçtı. Önüne geleni parçalayıp kırdı. Dublin Havalimanı'nda yaşanan olayda yolcular ve görevliler o anları korkuyla izledi. İsmi açıklanmayan saldırgan havaalanı polisi tarafından yakalanarak tutuklandı.